Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Ankara yerel basın olarak Pursaklar'da bulunan Emre Beltan Hair Artist'teyiz ve yanımda işletme sahibi Emre Bey var. Emre Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de çok iyiyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sektörde öncü olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz.
Teşekkür ederim.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum.
Tabii.
Emre Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
İlkokul yediden beri bu meslek içerisindeyim. dört beş yerde bir geçmişim var. En son kendi yerimde, kendi mekanımı açma gereği duydum. Herkesin yapacağı gibi, yap- yapabileceği gibi. Cesaret işi bu iş bir nevi, ticaret işi. Yani e, güzel, nezih salonlarda çalışmak her zaman herkesin hakkıdır. Yani ben de böyle bir mekanla kendimi daha gururlu, gururlu ya da e, daha iyi seviyelere getirmek istediğim için böyle bir salon kurma gereği duydum. Yani e, saç kesimi var, sakal kesimi var, cilt bakımımız var. Yani cilt bakım uzmanımız var. Manikür, pedikür, kaş alımları, saç boyaları. Yani bunların dışında herhangi bir şey, hani erkeklerin burada rahat edebileceği bir şekilde hizmetlerin hepsi var. Yani salonumuz erkekler için her şekilde kullanım açısından.
Hizmete hazır.
Tabii.
Aslında salonumuz tamamen erkeklere hizmet ediyor.
Aynen.
Ama erkeklerin dediğim gibi saç sakaldan ibaret olmadığını, onların da cilt bakımına ihtiyaçları olduğunu ya da manikür pedikür yaptırabildiklerini bu noktada da aslında dikkat çekmiş oluyoruz.
Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Aynen. Aynen öyle.
Tüm erkeklerimizi de bu bakımla alakalı stüdyonuza zaten bekliyoruz.
İnşallah hepsi.
E peki Emre Bey, sizin engin bilgilerinize dayanarak saç kesimiyle alakalı nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Siz nelere dikkat ediyorsunuz? Bunlarla alakalı aslında biraz ben izleyicilerimiz de bilgilensinler istiyorum.
Ya öncelikle şimdi şöyle bir şey var. Şu anda popüler olan günlerimizde anatomik saç kes- kesimi var. Yani bu saç kesimi tamamen kişi şahısa özel. Yani e, kulak yapısı olsun, yüz yapısı olsun, kafadaki yani kemikleri olsun. Yani tamamen bunların hepsini göz önüne alınaraktan insanlara bu şekilde bir tarz oluşturabilirsiniz. Yani herkes bu şekilde ilerlerse yani
Siz aslında buraya bir müşteri geldiğinde istediği saç modelini söylediğinde eğer yakışmıyorsa sanırım kesen yap
Tamamen kendime ait olan bir şey. Yani ben hep bu fikirdeydim. Benim önceliğim daha önemli. Çünkü ben yakışanı yaparım. Ben gidip de sanayi ortamında sanayiciye hiçbir şekilde şu daha güzel olur demiyorum. Burada da aynı şekilde. Ben ne istersem o olur.
Dürüst bir işletme zaten burası, değil mi?
Tabii ki de.
Eğer kişiye yakışmayacağını düşünüyorsanız asla zaten bu işlemi yapmıyorsunuz.
Yap, yapılmaz yani.
Emre Bey, hangi saatler arasında çalışıyoruz? Hangi günler açık işletmemiz?
Yani e, hafta içi sabah saat sekiz buçuk dokuz arası, akşam da saat on on buçuk arası mesai saatlerimiz içerisindeyiz. Sabahtan akşama kadar buradayız. Hani ekmek teknemizi her zaman bekliyoruz.
Peki cumartesi pazar günleri hizmet veriyor musunuz?
Cumartesi günleri veriyoruz. Pazar günleri sadece ve sadece damat kesimleri. Yani olmak şartıyla aynen özel günleri için yani hizmet veriyoruz.
Özel günler için. Haftanın altı günü hizmet veriyoruz. Pazar günleri de özel günler için, değil mi?
Aynen. Aynen.
Burada yine hizmet vermeye devam ediyoruz. Peki adres olarak, lokasyon olarak neredeyiz?
Yani e, Pursaklar'dayız. Karaca Caddesi, Mimar Sinan Mahallesi, elli iki C Pursaklar olarak. Yani Instagram sayfam olarak da Emre Beltan iki bin yirmi bir olarak takip edebilirsiniz. Yani eşimi dostumu sadece tıraş için değil de çay, kahve, sohbet her zaman bekleyebilirim.
İçinde bekliyoruz.
Tabii ki de.
Kesinlikle. Emre Beltan yazdıkları takdirde Instagram'a buradan size hem takip edip size de ulaşabilecekler.
Aynen.
İletişim numaralarımızı da verelim o zaman, izleyicilerimiz de kolaylıkla size ulaşabilsinler diye.
Olur. beş yüz elli iki sıfır altmış dokuz elli üç elli yedi.
Den size ulaşabilirler. Peki ben son olarak şunu sormak istiyorum size. Sonuçta bölgenizde birçok bu sektörden firmalar var. Sizleri diğerlerinden ayıran özellikleriniz neler?
Yani diğerlerinden ayıran özelliğim tamamen kendi düşüncelerim, kendi kararlarım. Yani ol-, oluşabilecek tamamen kendi cesaretimle, yani o müşteriyi kendimi bağlayabilecek kapasitede de olduğumu düşünüyorum. Yakışacağını düşünüyorum. Yani bu yüzden herkesten ayrım bu. Her zaman bana bunu de-, diyebildiler yani. Sen herkesten farklısın, kararlarındasın. Yani müşterin seni dürüstlüğüm, dürüstlüğümden ötürü yani müşteriye tamamen sadık bir şekilde, aynı müşteri şekilde, müşterinin de bana sadık bir şekilde güvendiği için farkım bu.
Dürüst, net bir insansınız, değil mi? Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim.
Bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
İnşallah. Tek temennimiz. İşimin uzmanıyım.